Şu motiflere bakar mısınız? Arkadaşlar bu dizili taşlar buraya koymuşlar galiba. Şöyle şuraya şöyle göstereyim. Buraya koymuşlar. Bu da böyle o tarafa doğru devrilmiş. Ondan bu şekilde duruyor. Bakar mısınız şuna bir? Boydan boya uzanıyor. Yani bu taşları yukarı kaldırıp koymak için büyük bir vinç lazım. Şu aşağıdaki taşlara bakar mısınız bir? Buraya insanlar düşmesin diye demir ızgara yapmışlar. Bir de şu aşağıda var. Gelip bir içine girmesin diye. Evet arkadaşlar. Elimde kameramla ilerliyorum. Böyle o taşları oraya nasıl koydunuz? Yani insanın aklı alacak bir şey değil. Gerçekten de. Burada içeri giriş yapılan bir yer var. Sizin için buradan da gireceğim. Evet arkadaşlar, birazdan varacağımız yer Apollon Tapınağı'nın tam ortasında bulunan Kutsal Avlu adıyla anılan tapınağın bir bölümü. Kutsal Avlu on yedi buçuk metre yüksekliğinde bir duvarla çevrili olduğundan dışarıdan bakıldığında üstü kapalıymış izlenimini veren tapınağın bir bölümüdür. Çıkıyorsunuz ve böyle bir yere geliyorsunuz.
Niye orada iniyorsun? Bir daha çıkacağım.
Orta kısma geldim arkadaşlar, tam ortasına. Bakar mısınız?
Bir de buradan bir giriş var arkadaşlar. Yukarı çıktım. Böyle ama burası kapalı. Arkadaşlar şuradan giriş yaptım ben. Buradan da çıkacağım. Ve çıkıyoruz sonunda. Zaten her tarafı gezdik. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş videomuzun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Şuradan geçelim. Evet arkadaşlar. Tapınaktan çıktım. Ee, Apollon Tapınağı'ndan göstereceklerim bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın.